Evet Samet. Sana bir tam gün süre verdim. Süren doldu. Hayır bile yalan söyleyebilsen. Not mot yokmuş. Gözümün önündekini bana yutturmaya çalışıyorsun. O kızın adı ne söyle hemen.
Ya sultanım benim hiçbir şeyden haberim yok. Gerçekten yok.
Samet delirtme beni. Ben kendim gördüm o notu. Diğerini de ben yazdım zaten. Hani sahile geldin ya koşa koşa. İyi düşün, hatırlarsın belki.
Ya çiçeğim bak benim gerçekten o nottan başkasından... <laughs> Gonca.
Gonca demek.
Kim dedi ya?
Gonca. Samet, yoksa bu Gonca böyle şirkette senin burnuna dibine girer gibi konuşan. Hani sana kırıtan şu kız mı?
Bana kırıttı mı ya?
Samet, vallahi parçalarım seni.
Sultanım bak orası morardı artık, al buraya.
Bu Gonca'nın soyadı ne?
Kimin?
İnkar edemezsin artık Samet. Gonca'nın soy ismi ne?
Ok.
Bu telefon bende kalacak. Yarın ben ikinizin de hikayesini dinleyeceğim. Samet, hele o hikayeler birbirini tutmasın. Bu telefonu sadece ambulans aramak için kullanırsın.
Sen neye baktın Rıza?
Yok ya, öylesine.
Sen parfüm mü sıktın?
Yo, deodorant şey yaptım. Zaten erkek parfümü de yok herhalde.
Aman sen deodorantla parfüm arasındaki farkı biliyor musun? Kurban olurum ben sana ya.
Ya Nazmiye 50 kere dedim şöyle çocuk sever gibi yapma diye ya.
Oy benim canım Rıza'm parfümü sürmüş, metroseksüel mi oldun sen?
Ne diyorsun oğlum, ne seksüeli? Seksüel olacak adam mıyım ben?
Aman hemen yükselme öyle. Tamam bak metroseksüel böyle bakımlı, güzel kokan, tırnağını kesen, tıraşını olan adamlara deniyor.
Öyle olsa içinde seksüel meksüel geçmez. Ya tamam, sinir etme beni Nazmiye. Bana gelmez öyle şeyler.
Tamam tamam dur.
Heh. Bak. Bu güzel.
Ne ver.
Yok. <laughs> Öyle sıkılmaz, öğreteceğim ben sana. Şimdi ben böyle bir tane pıs yapacağım. Sen içinden geçeceksin.
Lan oğlum ne diyorsun? Ne içinden geçmesi?
Ya parfümün içinden ya. Ben böyle bir tane fıs yapacağım. Sen böyle bir gideceksin, bir geleceksin.
Lan bak ben bilmiyorum diye benimle dalga geçmiyorsun değil mi?
Ya ne dalga geçmesi ya? Ayrıca bana lan demez misin? İlaçlar bir tek Sabri'ye yaradı herhalde. Biz de biraz yararlanalım. Ya yarışma programındaki donunu toplayamayan çiftler bile birbirlerine aşkım aşağı, aşkım yukarı deyip deyip duruyor. Ben de bu ahir ömrümde iki güzel söz işiteyim ya.
Ne diyeyim?
Aşkım desene.
Aşkım.
Bir daha de.
Aşkım.
Hı.
Şansını zorlama istersen.
Tamam. <laughs> Ben şimdi bir tane sıkacağım, sen içinden geçeceksin. Tamam bak. Heh. Geç. Bir daha.
Oldu mu?
Oldu olmaz mı Rızam benim ya. Ah, şimdi kahvedekileri böyle mis mis kokacaksın.
Ha yok kahveye gitmiyorum ya. Önce doktor randevum var, oraya gideceğim.
Ha. Sen ona süslendin yani böyle.
Nazmiye ne diyorsun? Ne süslenmesi ya? Allah Allah. Yani yaz günü otobüse biniyoruz, şey yapıyoruz. İnsanları rahatsız etmemek lazım. Herkes kullanmalı bence. Anam sen niye zahmet ettin? Ben alırdım söyleseydin.
He, olsun oğlum. Bana da iyi oluyor, yürüyüş oluyor. Sana bir şey diyeceğim Rıza. Sana bir şey oldu ya, böyle bir güzelleştin sen, bir değiştin. Saçının, sakalının tıraşını mı değiştirdin?
Yo, 20 senedir aynı.
Yok yok. Sen bir güzelleştin. Bu sakinlik sana iyi geldi. Nur indi yüzüne. Güzel bir çocuk oldun vallahi.
O senin güzelliğin, güzel anam.
Uy kurban olurum. Değil mi gelin?
Ha öyle öyle. Altına bir de mayo giydirelim de güzellik yarışmasına götürelim. Maşallah o kadar güzelleşti yani.
Tövbe estağfurullah. Hadi size hayırlı günler. Hadi.
Ne oldu gene size?
Yok bir şey.
Serap Bayrak. Hı. Dur. Serap Bayrak. Şu herhalde. Bu... Aman doktor canım doktordaki doktor herhalde. Belli oldu neden süslendiğin senin. Artık şüphem kalmadı. Görürsün sen Rıza. Göstereceğim ben sana. Ay anne. Ödüm patladı ya.
Gelin.
Abdestle mi kalktın?
He, abdeste kalktım. Sen kime neyi gösteriyorsun?
Hiç.
Neye bakıyorsun bakayım? O doktor mu bu kadın?
Bak kuzum, boşu boşuna kendi kendini yiyorsun. Rıza'ya da dert oluyorsun, yük yüklüyorsun. Yapma böyle. Geçen sefer hani çiçek geldiğinde de böyle üzüldün, içini kuşkuyla doldurdun. Ne oldu? Sen üzüldün, sen utandın. Rıza senin dengini bulup da gönlünü ona hiç kaptırabilir mi? Böyle bir şey olabilir mi?
Doğru diyorsun da insanın hakkına da böyle kurt düşmüyor değil yani. Ben bu adamla kaç senedir evliyim. Değil gülmesi, şöyle ağzının bir kenarını böyle oynatsın diye neler yaptım, hiçbir şey olmadı. Adam doktora gitti, yumuş yumuş şimdi.
Tamam tamam. Ay. Kapat şunu. Bas düğmesine kapat. Kapat gitsin. Ah. Bak şimdi biz yarın kalkarız güzelce sabah bir kahvaltımızı yaparız. Biraz da kavurma kalmıştı ha. Azıcık onu da çıkarırım. Hadi git yat. Üzülme mi? Kızım benim. Hı.
Mesele kime sadık olduğunuz değildir. Mesele sadık olup olmadığınızdır. Adam Phillips. Yani bana sadık olmasının bir önemi yok. Ha sokaktan geçen birine sadık olmuş, ha bana olmuş. Önemli değil. Yani adam gideceği varsa zaten gider mi demek istiyorsun? Ne diyorsun? Bana mı diyor? Bana mı diyorsun?
Ay hissediyorum bu mutlaka ikizler. 11 Haziran. Vallahi ikizler bu. Samet uyan.
Emret komutanım.
Komutanım değil, kraliçem.
Evet kraliçem buyurun.
Samet, sen nasıl olur da ikizleri ayartırsın ha?
Kraliçem ben birini bile ayartmadım. Ne ikizi ben... Yok öyle bir şey.
Sen bu eve ikizler burcu bir kadının enerjisini taşımışsın.
Yok kraliçem ben taşımadım hiçbir şey ya. Yok öyle bir şey.
Ya hadi terazi falan olsa yine de neyse ama ikizler. Samet, sen kendini köle ettirmeye mi niyet ettin ha?
Ettirmem kraliçem ettirmem.
Ben ettirtmem.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız Olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?